Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Fortnite'da win almaya çalışacağız. Bu arada benim ilk videom. Neyse uzun konuşmadan videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar Maskeli GT'nin sahibi yanımda.
Merhaba.
Bulursa geçeceğiz oyunu. Bu arada arkadaşlar bu kanalda şu oyunları çekeceğim. Fortnite, PES 2020, sonra Need for Speed Payback'le adını bilmediğim bir tane daha oyun var Need for Speed'in. Bir de o oyunun adını unuttum. Hatırlayınca söylerim.
The Last of Us? Paladins.
Hı. Aynen Paladins. Nereden silah buluyor? Arkadaşlar ben size şunları öğrenirim. Buralara gitmeyin çünkü çoğunlukla insanlar buralara atlıyor. Yani gidecekseniz mesela uçak buradan geçiyor. Ben şu anda atlayacağım yer şurası. Küçük diye belki kimse gelmez. Gidelim buraya. Burada
Orada bir tane adam var bak. Sakın o çatıya inme.
Çatı nerede?
Adamlar var lan orada.
Nerede? Şurada değil mi? Sağda. Gördüm onları. Sıkıntı yapma.
Bak solunda da var. Aa bak orada silah falan aynen.
O silah var. İnşallah. Uzi değil mi o? Anam mermi. O ne lan? Oha. Polisten kaçın. Hiçbir şey olsun. İyi. Nereden adam gidiyor? Biliyor musun sen onu?
Ölmedik. Fakat canımız az. Şansımız yaver gitmezse öldük. Şuraya gireceğim. İnşallah orada bir silah olur. Çünkü yani çok şanslısın şu anda. Aa, yine mermi. Bu ne arkadaş ya? Kediniz bana mermi ver. Adam mı var?
Hı hı.
Ben o adamı öldürmem. Nasıl eğiliyoruz bu oyunda la? Ben oyun... Bas gaza lan, bas gaza. Bas. Bas lan, bas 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 bas. Niye basmıyor bu? Ne yapıyor lan bu? Vallahi kaçtım. Baba oyuncu ya. Güzel, bunu vurmamız çok iyi oldu.
Ama içeride yap.
Sıkıntı yok. Ay, doğru. Doğru. İçeride yapmam daha önemli. Doğru. Aha, sandık var. İnşallah güzel bir silah çıkar. Şansım bu benim işte.
İlk yardım kitini kullan da.
Kullanacağım. Şanslıyız ama. Canımız 75 olsun en azından. Ana! Bakın ne işe yarıyor? Tekneyle gideyim değil mi? Ne olur ne olmaz. Ay ben nerede öyle bulmaya çalışacağım da. Şöyle şurada. Bu şurada bir şey varsa alacağım. Çok güzel. Taktiksel pompalı tüfek bende var ama. Benimle dalga mı geçiyorsun sen oyun?
İvan'ın seni nereye gidiyor? Şuradan gideyim mi sence?
Bence tren altında bir yerde.
Bence gitmeyeyim ben.
Neden olmasın oğlum?
Şansımı zorlarım olmaz.
Yok.
Ben biliyorum.
<laughs>
Oha. Dön artık araba.
Araba.
Dön artık gemi.
Şurada bak zıpkın silahın var.
Oo, in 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 in. Mükemmelsin. Hep pompalı severiz zaten. Bize pompalı. Heh, şöyle ya Allah şükür. Şu kalkan iksirini de kullanacağım valla. Gitmeyi yine alacağım. Veya bir tane.
Zıpkını bence bir tane pompalıyı bırak.
Evet bıraktım. Şimdi şu M4 abimiz de var. Şu kalkan iksirini kullanacağım. Şu anda iyiyiz. Allah inşallah win alırız. Hadi bakalım devam edelim.
Yanlarda
Bence artık tekliği bırakayım. Değil mi? Yeter bu kadar. Bir de şuradan gideceğim bakalım. Şurada tekliği bırakacağım. Buradan gidiyoruz. Hadi geçmiş olsun. Devam edelim. 40 kişi var. Önüme inşallah adam çıkmaz. Çünkü bedava bin de olmaz gerçi. Ben çıkayım adam gelsin.
Zıpkın silahını kullansana bir, ne yapıyorsun?
Anlamadım ne yaptığını. Bilmiyorum. Galiba adamı çekiyor. Ama galiba bilmiyorum. Oradan mantık yürüttüm. Bu ne arkadaş, her yer pompalı kaynıyor. Bir taramalımız var ya. Aga ben oyunun dışına doğru gidiyorum. Koş.
İnşallah bunu alırız. Belki de zıpkın bu işe yarıyordur diyeceğim de. Ağacın canını
Bence ağaç için değil o silah.
Bir şeyin canını düşürüyor. İnsan da vesaire galiba ama.
Aa bak. Bak birisi geçiyor.
Buradan sıkayım mı sence? Bence sıkmayayım.
Bence iyice yaklaş.
Aynen, riski almayacağım. Ben zıpkınla gideceğim onun yanına diyeceğim. Ben zıpkınla gidemeyeceğim. Öldüreceğiz onu. Bence adam bu eve geliyor. Baby işte bu kadar.
Kalkan iksirini alıp gitsene.
Neyi alayım onun yerine? Bunu alayım ya.
Bilmiyorum. Hemen iç işte. Çabuk iç de.
Adam görmedi beni. Aa, evet. Bak.
Fena.
Adamın canını düşürüyormuş. Evet hadi gidelim.
Aferin lan, güzel oynuyorsun.
Teşekkürler. Yine alırız inşallah. Şöyle bakalım.
Silah alsana bak bir tane o taramalı tüfeği git al. Bak bak şu al, şu makinalı.
Onu bıraktım ben.
Al al onu. Makinalı da iyidir.
Ama bu az sıkıyor.
Yok 26 mermim var.
Az sıkıyor ama bu ya. Neyse sıkıntı yok ya.
Yok yok yok, güzel ha, fazla mermi.
İyi tamam hadi. Oyun alanına doğru gideceğim. Şöyle.
Efe bir çat koydun yamuldu zaten. Şu bir tane pompalıyı bırak, tabancayı alsana. Hem daha çok olsun oğlum, ne olacak?
Tabanca fazla işime yaramaz. Birinci yıldız ya, işime yaramaz. Ama tutabiliyor muyum? Ben zamanımı kaybetmeden gideyim. Şurada adam olabilir. Oradan olmaz. Şuraya evet arkadaşlar olursa. Sıkılma öldürdüm olmaz diyeceğim de yok. Şimdi elimde tabanca zor kalsın. Ben oyunun dışına gidiyormuşum. Vay benim beynimin ya. Evet biraz gerizek bazı şeyler arkadaşlar şey diyebilir bana. Neden yol yapmıyorsun diye. Evet. Diyebilirsiniz evet. Yukarıda.
Bence yukarı doğru yapma. Düz yapsana. R1 yap. R1'e bas. Heh.
Ha, evet böyle düz gideceğim. Şöyle şuradan da düz gideceğim.
Ayak sesi var yalnız.
Nasıl kalkan yapıyordum onu? Evet. Sanki Çin Seddi yaptım, bu ne lan? Değil mi?
Ayak sesi var.
Çin Seddi yaptım oğlum ben.
Kendini bu kadar niye şey yaptın ki?
Ölmek istemiyorum. Olmadı bir R2 ile çıkayım şuraya.
Hı hı.
Değil mi?
Şunu daireye basıp düzenli yapsana.
İşine ya. Şöyle. Yok lan, bunu kırmayacağız. Nerede adam? Adam var.
Sana demiş. Tüfekle dal. Lan ne yapıyorsun lan? Adama dalsana oğlum.
Canım var bir iyi.
Eyvah.
İşte bu.
Aferin be sana. Aferin lan. Topla mermi. Aha bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Alan geliyor lan. Alan geliyor, kaç.
Nerede adam? Adam ha, gördüm.
Aa şunu.
Şansımı zorlamayacağım.
Kaç kaç. Alan geliyor.
Yok, alacağım ben onu. İçime doğdu.
Tamam çabuk kaç. Alan geliyor.
Kaç artık. Kaç.
Üçgene bas.
İyiyim ama.
Kazman iyi aynen.
14 kişi kaldı. Bu maçta win alacağız gibi gözüküyor.
Aynen.
İnşallah alırız.
İnşallah.
İlk videomuzdan ilk win. Güzel olur. İnşallah. Çok heyecanlıyım bu arada. Bayağı güzel.
Ortalara doğru git bak. Map'in ortasına doğru git.
Ben heyecandan şu anda şey yapamıyorum ki. Bir de buradan gitmeyeyim ya, baksana. Ne yapacağım ben? Su var burada. Bak bana sıkmayın. Ölüşünüzü kutluyorsunuz.
Çabuk çabuk çabuk. Aa kaçtı bile.
Benim şansımı zorlamayın. Benim şansımı zorlamayın.
Aferin lan sana.
Kalkanı varsa onu alacağım.
Çok şey alma yeter.
Kalkanını alayım ya en azından. Şu zıplımı değiştireyim, zaten silahlarım iyi. Şu kalkanı kullanacağım. Kullanamıyorum.
Kullanamıyorsan silah al herhangi.
1002 mermim var. Şu anda evet fail oldu.
Yok be, fail değilsin. Bence şu an videon gayet iyi ilerliyor.
9 kişi kaldı. Ama bir sniper olması iyi olurdu çünkü.
Bence bu kadar aldığın kill'in altına bir like atsınlar yani. Şöyle bir abone olup like atanlar olur yani illa ki.
İnşallah. İnşallah.
Bak baba. Lan pompalı al.
İşte bu.
Lan birkaç kişi daha geliyor.
Dur bekle şey yap. O sniper. Al şunu pompalının yerine.
Bence kaç oradan. Önünde loot var bak. Bak sağına bak. Ama orada adam.
Adam nereden çıktı anlayacağım. Dur bekle.
Lan solunda lan.
Adam solundan bana sıkıyor.
Kaçmaya. Ya adam loot'u aldı gidiyor.
Sniper mermiyi doldur artık, gözünü seveyim ya. Lan.
Vur pompalı al bir şey yap ya.
İşte bu.
Artık bir can al, kalkan al, bir şey yap oğlum, öleceğim. Bak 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 şunu al, %100 var.
Evet al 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 şu kalkan işini yerine al.
Of.
İyiyim ama.
Ben stres oldum ya.
7 kilim var. Çok iyiyim. Mükemmelim.
Pompalıyı al bir dakika. Alan daralıyor. Şey git.
Koş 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 üçgen al. Ulan ne oynuyorum be. Maşallah bana be.
Kaç kişi kaldı?
7. Pardon 3. 3 kişi var.
Adam şurada. Hemen bir sniper.
Ne?
Lan bu. Şu anda şurada da bir adam var. Aa! Lan yanımda.
Öl artık, öl vicdansız. Sen öldün aslan parçası.
Lan kaç oradan kaç.
Lan sende. Lan sende. Hayır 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 nasıl?
İkinci oldum be.
Hayır.
Neyse bitir artık videoyu be.
Hadi ya. Neyse arkadaşlar. Ya bu ikinciliğin hatırına artık bir like atarsınız. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.